Bir anlık ihmal görme kaybına neden olabilir. İşte göz acilleri bu sebeple çok önemlidir. Gözünüzle ilgili acil bir durum yaşadıysanız bunların içinde kimyasal yaralanmalar, ışık çakmaları, göz kanamaları, ani görme kaybı, bulanık görme gibi durumlarla ne yapacağınızı bilmeyebilirsiniz. Burada yapacağınız işlem kimyasal yaralanmalarda en yakınızdaki suyla yıkamak. Diğer durumlarda ise hemen bir göz doktoruna müracaat etmenizdir. Çünkü bu durumlarda ilk müdahale gözün bütünlüğünü korumak açısından hayati önem taşır. Peki göz acillerini sıralayacak olursak nelerdir? Göze yabancı cisim kaçması, ani görme kaybı, göze kimyasal maddelerin teması veya künt darbeler, travmalar, evde kendi kendinize bunlara çözüm ararken kalıcı hasara sebep olabilirsiniz. Gözünüzle ilgili olağan dışı bir durum fark ettiğinizde acilen bir göz doktoruna başvurunuz. Sağlıklı günler dilerim.